İyi bakalım hadi. Kanka hiç kimseyi ben buraya sokmam şimdi. Bunlar dışarıdan silah almak isterler. Oğlum bunlar niye ölmüyor kanka? Brom niye ölmüyorsunuz la? Şey, yanlış mı yapıyorum abi ölmemelerinde? Adam çelik yeleği kaskı da yoktur ha şimdi onun. Kaskı zaten yok, orası kesin de. Onun çelik yeleği vardır. Ama ben ateş ediyorum da hiçbir şey olmuyor çocuklara. Ay bir vesti varmış. Diyorum niye hiç hasar vuramıyorum? Yok, sens biraz hızlı geliyor ya. Orada yapacak bir şey yok. Hiç ellemeyelim, bence alışırım. Biraz zaman geçtikten sonra ben alışırım diye düşünüyorum. AK oynayacağız demiştik. Ver abi AK'yi. Ekran falan o tarz şeyler var mı? Lan yok. Kral arabayı da çekmiş ya. Kolay gelsin.
12 saat oyunda bir tane win almak normal midir? Yani günden güne değişiyor abi. Normal. Zor bir oyun. Ama 12 saatte alırsın ya. Yanlış yapmışsın. Ne oluyor kanka? Oğlum bu ne kanka ya? Abi garip garip şey. O araba patladı lan harbiden. Vay be. Demek böyle oluyordu yani. 150 mermi tutturdu çocuk ayakta. Görüyor musun sen? Biz çökmeye iyiydi. Oynuyorduk ne güzel. Direkt çıkıp vursaymışım ya. Canı azmış. Bastığı yere bak çocuğun.
Görmüyorum ki. Herkes de aynı hamleyi yapıyor kanka. Bu ne bu hamle? Alıştınız mı? Ne yaptınız anasını satayım? Herkes aynı hamleyi yapıp duruyor. Çalışılmış bir hamle. Mr. Zade çok teşekkür ederiz. Abi umarım ekrana çıkmıştır ya. 1000 lira göndermiş. Kral mutluluklar derim. Allah bir yastıkta kocatsın demiş. Çok teşekkür ederiz Mr. Zade. Kesene bereket. Umarım ekrana çıkmıştır. Geçen onunla uğraştık biraz ama. Baka giriyordu o. Çıkmadı mı? Ya vallahi var ya. Yapamadık onu ya. Çok teşekkür ederiz Zade. Ha, bana onun bildirimi geliyor ama ekrana çıkmıyor. Kusura kalma. Çok teşekkür ederiz. Kesene bereket. Senin hesap ne oldu bu arada ya? En son bir şeyler yapıyorduk seninle. Haber geldi mi elemandan? İstiyorsan Insta'dan da yazabilirsin. Hell yeah, Tribart. Allah HS'yi verdim çocuğa. Devam gelmedi. Kanka şu sis gidebilir mi ya? Eyvallah hoş geldin. Mekan çok güzel de yani sisten hiç kimseyi göremiyorum. Hadi bakalım hayırlısı. İnanıyoruz ya. Açılıyor sanki ufaktan. Güzel kill döndü mekandan da. Bakalım. Getiremedik sonunu. Göremiyoruz çünkü adamları, bir sürü adam var etrafta. Oğlum bu ne kanka? Bu çocuk hile kanka ya. Ya hile ya da başka bir olay var burada ya. Ben göremiyorum bu elemanı. Smoke açıyoruz zaten, gerek yok ki smoke açmaya. Benim ekranda hiçbir şey gözükmüyor. Yani smoke atmasa hani ateş etme devam etse <laughs> görmeyeceğim çocuğu.
Normal koşsa gelse dibime kadar yaklaşsa vururdu. Rahat bir şekilde. Neyse ya, saldım burayı. Şeyler ters gitmeye başladı belli ki. Aleykümselam. Araba gitmiyor kanka. Bir 5 power mı diyorsun sen bu olaya? Keşke buraya atsaydım molotof ya. Sonra o MK çekmiş lan çocuk. İBS'e alışkınız zaten ya. Bir yerden hasar geliyor. Şuraya bakalım. Oğlum nereye gidiyor lan mermiler? Yok kanka ben göremiyorum adamı ya. Sanırım hiç vuramadım. Bir de mermiler hiç yere gitmedi doğru düzgün. Gitmesi gerekenler de gitmedi. Gitmesi gereken bir tanesi vardı, o da gitti. Bakacağım, merak ettim. Nereye yattım lan mermileri?
Oğlum çok garip ya. Adam burada duruyordu. Ulan Ogito. Ogito latte mi diyorsun sen bu işe? Allah! Oğlum yine döndük dolaştık bulduk elemanı ya. Vallahi billahi bulduk elemanı ya. Ya ben gidiyorum. Ben gideceğim. Gatka'ya gireceğim. Takılacağım orada. Hey Allah'ım ya. Zade. Zade. Mr. Zade. Bir kalpleri gömelim abi. Zade'ye kalpleri gömelim hocam. Gidiyorum kanka ya. Eyvallah mutluluklar demiş. Team hoş geldin. Eyvallah. Zade'den 5 abonelik. Piumia, Motorcycle, Westron, Arda, Otto Baba Pro. Atto Baba Pro bile Melik'e gidiyor abonelikler. Teşekkürler. Mekan bulduk bu arada ya. Şimdi uzatılmışlara geçeceğim. Oraya bir abonmanlık kaynadı. Ona bakayım. Sniper aynı alemde. Valla bu maç daha demin bir sniper AVM ile win aldık. Bir de MK oynuyoruz ya. AKM sözü verdim. Bir önceki maç AKM çok sert vurdu bize. Bu maç AKM'yi biz oynuyoruz bakalım.
Arda Baba Pro'yduk. Ama tam onu diyecektim ya. Arda Baba Pro diyecektim. Attı olmuş Nick'in. <laughs> Eyvallah. Hoş geldin. Sonra benim kime gittim? Melik. Melik E. Melike de, Melike'ye değil. Melike. Ha, sana geldik abi. Oğlum sis daha, oğlum oyunun ortasında başından sonuna sis vardı zaten. Bir daha çökmesin şu ya. Burada herkes buraya gelmek isteyecek ha. O ne lan? O ne lan? Oğlum böyle bir şey mi var ya? Adamın hareketi kesti mi? Hadi be oğlum. <laughs> Ne güzel çıktılar ortaya. Abi sis, yani sis olmuyor ya. Şu oyunda sis olmuyor ya. Hiç yakışmıyor bu oyuna ya. Zor oluyoruz abi her maç. Arkam. Parlaklığı sıfır yapınca bir şey değişmiyor abi ya. Yine göremiyorum. O alanı benden çok çekti lan. Buraya bir araba çekip oynamamız lazım da. Kaç arabamız var herhalde bir tane.
Bu araba ne alemde? Bir de bu araba niye burada? Benzini yok. Biri ölmüş sanki burada. Birini burada gömmüşler kanka. Bu adam ES yemiş. Muhtemelen sniper'dan falan tek yedi bu. Basmaya gerek yok yani. Buralar boş. Öldürün, öldürün. Bir şey görmüyorum. Yine başladı bizim mesai. İşte sisli oyunlarda aktif oynayamıyorsun. Yani sağa sola zıplayıp saldırıp öldüremiyorsun. Bekliyorsun. Geliyor, görüyorsun, vuruyorsun. Gerçi görmüyorsun da. Gördüğüne sıkıyorsun işte. 8 tane smoke yok ya. 2 tane smoke var. Flash bombası 6 tane. Flash işi yapar. Koşacağım çünkü push atacağım bir yere. Flash bombası lazım. Sonra bir tane adam gelecek bu arkada gazdan ya. Bunu bekliyorum. Sürünüyor. Ne oldu ya? Safe zone güzel yerde değil. Yani normal şartlarda buradan arabayla kafa atmak lazım. Evlere başka da bir şey yapılmaz. Evin ensarını atabiliriz. En sağ dolu en sola döndürdüm. Oğlum ya şaka mısın kanka?
Binaya oradan giriş yok. Ama girmiş bir şekilde. Allah belanı vermesin. Ödüm koptu ya.
Fuck you.
Heh, Cimen. Heh. <laughs> Tertemiz küfrümüzü yedik abi hiç. Akarsız kokarsız. Oğlum ne yaşıyoruz ya? Adam da heyecanlandı. Benim koşacağım beklemiyordu oraya. Ben de beklemiyordum oraya koşacağım. Öl. Ne? Oğlum böyle bir kesit yeri yok. Ha? Ya kanka göremiyoruz ki. Yine görünmezlere karşı başladı savaşımız ya. Neyse vurdum da. Kazona gidecek ilk önce. Taze. Taze. Taze 15 kill. GG.
Güzel maçtı abi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hocam. Tatil dönüşü. Winlere doyamıyoruz ya bu. Böyle giderse bugün PUBG oyuncularına sıkıntı. Büyük sıkıntı kanka. Kimse oyun oynayamayacak bugün. İzlediğiniz için çok teşekkürler. PUBG.com  Creator Appreciation Code, dükkan, itemlar. Girişinizi yaptıktan sonra Steam hesabınızı bağlayıp hemen bağla deyip sonrasında içerik oluşturucu teşekkür programından da destek bölümüne 10k days yazdıktan sonra bizleri destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. GG's. Next game.